Bitch. Corvette, Corvette. Hop in a motherfucking jet like that. That like that. They were like, "Pop, why you all like that? Why you talk like that? Why you all like that?"
Allah beni, pulla beni, al koynuna yar. Gözüm senden başkasını görmez oldu yar. Gönlüm senden bir şey istemez desem.
Agnes, Agnes, Jillian'a burada olmadığımı söyle.
Guru burada değil.
Emin misin?
Evet, şimdi söyledi. Yani hayır, şimdi söylemedi.
Agnes, Guru nerede?
Oo, ruj sürüyor. Aa, sinek kovalıyor.
Hayır.
Yo yo, kafasını kesiyor. Oo, altına mı yaptın?
Çalma kemençem dertli, zaten yüreğim yara. Böyle ayrılık olmaz, mi bu bahtım kara. Civranın yalısına vardır küçük bir liman. Gelmeyelim göz göze, ağlarım dayanamam. Yüce dağ değildim, duman sardı başımı. Sevduğum beni ağlar, ah ben de sevduğum. Kayık
Quiero conquistarla porque sé que me conviene. Quiere, voy a darle.
Kan şekerim düştü sanki damarlar çekiliyor.
Of başım ah başım dönüyor sanki. Senden uzak kalınca neler olmuyor ki?
Tansiyonum çıkıyor, ateşim yükseliyor, şekerim de düşüyor.
Tribin olurum, düşünür düşünür sıkıntıya girersin. Kafama da takmam, yüzüne de batmam, anca gidersin. Hayatım kutu kutu pense.
Ballı lokmam bakmaya doyamam, gözlerimi gözlerimden ayıramam. Elmalı kurttan akçizen kaynam, iyi ki doğurmuş seni kaynanam. Güneş güneş.
Müziği duymayanlar dans edenleri deli sandılar.
Olsun varsın, ben böyle de memnunum. Halimi şikayet etmiyorum, sırf bil diye söylüyorum.
To see you dance just one more time.
Dünyadan var mı senden hala? Önümde duvarlar, dibe battım hala.
Gece gibi geldin, aydınlandır beni gönlüm.
Leyla, Leyla, sana mecburum ama geri.
Uykular haram oldu gençliğim, bak talan da oldu.
Güneşi gülüşüne nasıl sığdırdın?
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben.
Para pula e baba, küçük para elde koydum onu kenara.
Alsam bir dal yine dudaklarından. Boş ver geçiyor bir ömür, gerek yok uzatmanın da. Zencilerin işi kardeş abi birader ve zenciler için. Rakip olarak bul dengine bir şey.
Düştü direk direk, her yer olsa da kezban trek. Yatamam evde yatak döşek.
Ey şari bana baksan, ben de yazsam sana bir lafsan.
İyi ki varsın, iyi ki doğdun. Doğum günün kutlu olsun Yasemin. Yeni yaşın mutlu olsun Yasemin.
Zaman yüzündeki gamzenin çukuruna çok canlar yakarım ben uğruna. Canımı da atarım ben yoluna. Aşığım aşık ben bu adama.
Bir o kadar da huysuzsun. Anlamadım. Ne diyorsun? Çok hoş kadınsın ama yetmez, ben karar verdim ömür boyu o benim. Güle güle şeker. Madem dünyaya dardındın, Mahmut'a kurban niye doğdun? Hayat yolunda yorgundun, Mahmut'a kurban niye doğdun? Söyle canım niye doğdun?